Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size as, alias yani takma ad komutunu kullanmayı göstereceğim. Şimdi öncelikle bir tane veri tabanınızdan bir tane tablo açıyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim örnek veri tabanından açacağım. Şimdi select yıldız from person nokta adres tablosunu size açıyorum. Execute ediyorum. Sonra görüyorsunuz kolonlar var. Adres ID, adres line 1, adres line 2, city. Görüyorsunuz hepsi İngilizce. Bunların Türkçelerini takma ad vererek kullanabilirsiniz. Şimdi mesela ben burada city'yi görüyorum. Bunu şehir olarak değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim? Select hangi kolon olduğunu yazıyorum. City. Ondan sonra as komutunu ekliyorum. Yaptıktan sonra hangi takma adı kullanacağımı kapalı tırnak içerisinde yazıyorum. Şehir yazacağım. Şehir yazdım. Aynı şekilde kapalı tırnak kapatıyoruz. Ondan sonra from takma ad takacağınız kolonun olduğu tabloyu yazıyorsunuz. Person nokta adres tablosu. Şimdi execute ediyoruz, çalıştırıyoruz. Evet, şimdi görüyorsunuz şehir olarak değişti burada. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Sizin günlük hayatınızda mesela daha uzun projelerde de daha çok işinize yarayabilir. Yani as hakkında anlatacaklarım bu kadar. Eğer anladıysanız teşekkür ederim. İyi günler.